Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile beraber The Ghost oynuyoruz. Haritanın ismi Mezbaha.
Ne haber?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Gel şimdi, galiba buradan çıkılıyor. Ben de ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Bizim Efe ile tecrübemiz var ama ilk defa bu haritayı oynuyoruz.
Flashlight'ını yak. Bir şey okuyor.
Flashlight. Dur bekle. Flashlight. Flashlight dediğin mum yani.
Gel buraya bir bakalım.
Aslında benim flashlight'ım var.
Aa, ışık yanıyor, gel.
Neredesin ha? Gel. Oğlum bura ne?
İlk bunları mı açacağız ya?
Herhalde, dur bakayım. Jeneratör falan diyor.
<laughs> Şimdi pil bul. Aa, bir şey buldum.
Frekans mı lan bu? Frekansı mı ölçüyor?
Ben bir şey bulmuştum ama. Öyle canavara benzer bir şey böyle.
Oha. Nerede?
Yerde.
Bakayım.
Şuradaydı yerde. Ben baktım daha demin.
Ana! Oğlum burada iki tane kaçırılmış adam var yani. Ölmüş. Yerde de bir not var. Oo, notun 0.35. Oo, canavar fotoğrafı var oğlum bunda.
Evet, ben de onu gördüm. Gel bir oda daha gidelim. Yerde bir tane daha canavar resmi var, gel.
Okey, dur.
Bu sefer de kapının arkasında.
Kapının. Ha, bakayım.
Hayır, canavarın resmi kapı arkası.
Ha.
Neredesin?
Gördüm. Şeye bakıyordum. Gel.
Ben buradan devam ediyorum. Aa, pil. Aa yok, kaset. Alınmıyor. Aa, bir tane vida buldum.
Ha, arkadaşlar vana bulduk.
Ben aldım. Onu nereye koyacağız?
Şu jeneratörün olduğu yere herhalde. Allah!
Eğil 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 eğil. Kenara geç.
Dur. Gördünüz mü arkadaşlar canavarı? Efe'ye de sorayım. Gördün mü Efe?
Ben gördüm vallahi, böyle kafasını şey yapıyordu. Takabiliyor musun buraya?
Yok, takılmıyor bana.
Tamam o zaman gel. Burayı deneyelim. Ha, burada zaten yok.
Burada bir şey var mı? Yok, burada da bir tane jeneratör var. Jeneratör.
Bu da etkin. Aa dur, taktım vanayı buna.
Heh, iyi. Nasıl taktın?
Bu ne, dur. Bir şey diyor.
He bak, vanayı takabilirsin oraya aynen.
Üzerine tıklıyor mu olmuyor. Dur, oradaki jeneratörün de herhalde bu.
Ha evet, çünkü o kapıdan aldık.
Aha. Aktif. Sadece 1 dakika 30 saniye mi?
Öbürünü hemen bulmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bulmamız lazım hemen öbürünü. Hemen şuradan bakalım.
Oha, buralar o. Buraya bana takılıyor.
Ha burada da bir şey var. Aha vanayı taktım.
Heh. Çevir bakayım. Ha yok, bana geldi.
Tak bir vanayı.
Neden bana geldi?
Tamam şimdi çevir.
Tamam. Çevir. <laughs> Çevrilmiyor. Çok garip.
Arkadaşlar tezgaha geldik.
Tezgah dediğin el.
Şey. Nerede? Tamam. Devam. Arkadaşlar süre bence bitti bile. Aa bir tane daha fotoğraf buldum arkadaşlar. Bu ne?
Iy.
İğrenç bir şey.
Bak buraya da bir şey sokuluyor.
Tövbe tövbe girer burası. Aha kemik buldum.
Ha. İyi. Aa ben de bir tane buldum.
Burada bir tane daha var. Omurga kemiği mi?
<laughs> Oha.
Arkadaşlar. Aa görevlerde 10 kemik bul diyor. Arkadaşlar.
Bekle, ben bir şey açıyorum.
Okey.
Bir şey açtım ben. Gel bak, bunun arkasından geçiliyor.
Tamam.
Yer var.
Neredesin?
Gel.
Heh.
Heh, yerde bir tane daha iskelet şeyi var.
Eğil.
Eğil. Gördün mü o şeyi?
Görüyorum. Oğlum ne yapıyor lan bu? Hiçbir şey yapamıyor.
Gerçekten. Medkit'im var iki tane. Seni canlandırabilirim ölürsen.
Okey. Arkadaşlar bu arada Efe de size kanalını söylesin. Ona da abone olun. Bana da.
Benim kanalım yok da.
Yok mu? Çünkü senin kanalın vardı bir ara.
Aynen. Silindi, bir problem oldu. Hackerlar hackledi galiba.
Arkadaşlar Efe hackerlar eklemiş. Yorumlarda bir Efe için geçmiş olsun yorumu alalım.
Kemik var.
Ha kemik. Hem de ayak kemiği.
Değil.
Hep de böyle eğiliyorsun.
Ama eğilerek yürüme canavar varken.
Okey. Aha bir tane daha kemik.
Oğlum bu kasetlerle ne yapacağız? Kasetler var yerde.
Bilmiyorum da bir ses geldi demin. Oğlum bu ne? Tuvalete girmişim. Gel şuraya bakalım.
Sesleri kapa sadece. Işıklar yanıp söndüğünde aç.
Okey de.
Havada uçan bir şey miydi o?
Ne? Yok. Oğlum bu ses ne? Önden Efe gitsin arkadaşlar. Çünkü ben yemiyor.
Eğil.
Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar öldüm ya.
Canlandırıyorum.
Okey, Efe beni canlandırıyor. Kral. Son 4 tane daha kemik bulmamız lazım. Sonra işimizi hallediyoruz.
Hayır hayır, o kemikler başka bir şey için.
Biliyorum bizim asıl görevimiz herhalde arkadaşlar.
Bak bu düştü şimdi.
Jeneratör. Evet bak gördüm arkadaşlar, siz de görmüşsünüzdür. Burada bir şey yok. Devam.
Bir kere de buradan gidelim. Yerde bir tane daha fotoğraf.
Aa en başa dönmüşüz.
Uy. Gel burada fotoğraf.
Bak en başa dönmüş. Şimdi de buradan gidelim.
Ben buradan gitmeye hazır değilim.
Arkadaşlar Efe önden giderim dedi.
Kesinlikle.
O yüzden ilk kurbanımız Efe. Şaka yaptım. Gel.
Beni canlandırabiliyorsun.
Kemik var.
Okey, alayım.
Medkit alayım ben.
Başka kemik yok. Tamam, devam.
Bura nereye? Buradan mı kaçacağız?
Herhalde çünkü eksik anahtar.
Okey, not al o zaman.
Yani
Buranın ışığı varmış.
varmış ya. Biz de flashlight'la geziyoruz. Mor ışıkla yerdeki ayak izlerini de görmek için şey yapabiliriz aslında. Ama yok burada. Şunu alayım. Yok, alınmıyor. Hani filmlerde kırarlar ya kilidi şeyle.
Hı hı.
Eğil.
İyi.
<gasps> Arkadaşlar Efe ölmemiş.
Ölmedim.
Çünkü canavar senin üzerine yürüdü, gördüm. Oğlum bu ne?
Işığını aç.
Gel.
Mezbaha o kadar da zor değilmiş.
Yani biraz karışık. Bu arada arkadaşlar oyunu merak ediyorsanız ismi The Ghost. Burada bir...
Oynayabilirsiniz indirip.
Evet. Efendi dediği gibi. Burada bir şey yok.
Ama küçükseniz daha sakın indirmeyin.
Evet.
Not var, not var, gel.
Okey. Bakayım şu jeneratörü ne oldu? Aktif ettim vallahi bunu. Şu an aktifken bence burada bir şey yapmamız lazım.
Hı hı. Heh bak.
Evet. Eksik.
Aktif değilken. Bak hayır, buraya vanayı koyacağız.
Doğru. Oradan vanayı almamız lazım ve vanayı biz bir yere koymuştuk. Böyle su tankı gibi.
Senin elinde değil mi?
Hayır, biz koymuştuk ya vanayı, çalışmıyordu.
Bir dene bir koymayı buraya. Senin elinde olabilir.
Yok. Jeneratörde de olmuyor. Denedim zaten demin. O zaman geri döneceğiz oraya.
Hayır, vananın... Gel gel beni takip et. Biliyorum yolu.
Vanayı koyduysak buradadır.
Diğer en sağ odada.
Bir denesene bir. Ne olur.
Tamam.
Koy.
Arkadaşlar kurban benim.
Hayır, koymayı dene buraya.
Yok. Hayır yok işte yok.
Kur.
Vana yok. Denedim. Tam o zehirli gaz. Onu da öğrendik. Ben gidip vanayı alayım.
Olur. Ben burada beklerim.
Oğlum bak.
Veya ben de geleceğim.
Tek gidiyorum bak. Ha, sen de mi geliyorsun? Aa vana. Bulduk arkadaşlar vanayı.
E sen ölmüştün, eşyaların orada kaldı ya.
Evet. Yoksa bende vana vardı zaten. Hatırlıyorum.
Sen bana bir yere koyduğumuzu söylüyorsun.
Bir yere koymuştuk ama.
Hı hı. Ondan sonra sen yanlışlıkla geri çıkardın döndürmek istediğin halde. Tamam bak, X'e basmayacağım, tamam mı?
Okey. Koydum.
Kendisi oldu bile.
Gel. Evet arkadaşlar geldik. Burada ne yapacağız? Benzin şeyi aldım bir tane.
Bir tane daha bana var. Ama o çıkmıyor.
Yok o zaman benzinimizi aldık.
Benzin aldıysak iyi.
Ben vanayı geri alayım da şimdi.
Aynen, bir şey olur.
Garanti alalım. Tamam. Burada ne vardı? Burada bir şey yoktu herhalde. Yok tamam. Arkadaşlar bence siz de deneyin. Hem korkuyoruz hem de eğleniyoruz.
Aynen. Bak bunlar arkamızdan kapanıyor nedense.
Ya kesin birisi kapatıyor. Bak kapı kapanmış.
Burada mısın diye soru soracağım.
Okumak. Güç yok.
Gel. Burada bir şey var mı?
Okey. Buradan bir yerden bir şey bulmamız lazım.
Aynen.
He, vanayı buraya takmıştık, geri almışız.
Ha evet evet.
Şu açayım ışığı.
Şu ana kadar canavar çıkmadı vallahi.
Çıkmadı mı?
Hayır, şu ana kadar dediğim yani bayağı zaman oldu.
Bizi kombolamaya çalıştı o yüzden.
<laughs> Acaba ne yaptığımızda çıkıyor? Buraya gelmiş miydik?
Işık kapan, fenerimizi kapattığımızda.
O zaman deneyelim.
Hayır.
Yok, deneyeceğim. Evet arkadaşlar, deniyorum. Kapattım. Açtım. Gördüğünüz gibi canavar yok.
Benim de kapatmam gerekiyor.
Ha, dur o zaman. Açtık. Yok ama arkadaşlar güvenli. Şurada bir şey yok değil mi? Tamam.
Bak buraya girdik mi?
Yok, girmedik galiba. Şu fotoğrafa da ben bakayım.
Girmiş.
Iy,
Tuvalet buraya girdik biz buraya.
girmişiz. Şurada izler var ama yok, bu işe yaramıyorlar.
Aynen. Burası kaçış yerimiz olabilir sonunda.
Aslında ışığım gitti biraz.
Gitmedi.
Hayır.
Işığı kapattı. Hayalet.
Yastık düştü bak. Eğil.
Eğil. Gitti. Bak kapı kapatmış.
Kapıyı kapatıyordu. Kapıyı kapatıyor bir de ya bu herif. Bu ne buradaki kağıt? Şuraya. Bulamadık arkadaşlar ya. Allah,
Heh. Oralar açılıyor. Oralara bakalım. Nasıl açılmıyor?
buralara açılmıyor.
Abi nereden bulacağız biz bu şeyleri?
Bir yerden anlat. Bence şimdi bu vanayı aktif edelim. Aktif. Şimdi koş. Takip et beni. Gel.
Neredesin?
Sen neredesin? Arkadaşlar Efe'yi kaybettik. Arkana dön Efe. Gel. Koş, hızlı ol. Kaç saniyemiz kaldı? Bir dakika gel.
Benim sesimi kapatmam gerekiyor. Bekle.
Okey, tamam. Evet arkadaşlar, iniyoruz.
Yok burada bir şey.
Tamam, bitti. Allah! Öldürdü beni.
Ne oldu?
Attı beni. Öldürdü.
Bağlantın kesildi diyor.
Öldürünce beni oyundan atıyor. Öyle bir problemim var.
Ha.
Arkadaşlar, orada tek başına devam etmesi gerekiyor.
Yok, ben edemem, beni de öldürecek çünkü.
Yapacak Boy.
Hayır Efe. Efe. Arkadaşlar, ben de öldüm, olamaz. Yani arkadaşlar, ilk oyunumuzdu. Like atarsanız sevinirim. Bu videoya beklentim 1000 like. Görüşürüz.